Sevgili öğrencilerim, bu videoyu sizleri iki haftadır evlerinizde sıkıldığınızı düşündüğüm için hazırladım. Bu zorlu geçen süreçte evlerinizde, ailelerinizle birlikte olmanın mutluluğunu, birlikteliğin önemini ileride fark ettiğinizde, bugünleri hatırladığınızda, sevdiklerinizle birlikte her türlü zorluğun üzerinden gelmenin birlikte ve beraberlikten geçtiğini fark edeceksiniz. Sizin ailenizin ve ülkemizin sağlığını korumak için evde kalın, sevdikleriniz sizin olmasını sağlayın. Sizleri seviyorum.
Evde kal Türkiye. Hayat eve sığar.
Ama evde kal, evde kal, evde kal, evde kal.
İdir. Burayı bir daha. Üstü vermelidir.
Mikroplar dışarıda, sen evde kal, evde kal, evde kal.
Hayat eve sığar.
Geçecek bunlar, evde kal.
Evde kal, mangala oyna Türkiye.
Yaza ne kaldı şurada? Mikroplar binecek uçağa, kumlara, denizlere kavuşacağız.
İster misiniz?
Evde kal, evde kal.
Hayat eve sığar. Tatil değil, uzaktan eğitim. Ben bu şekilde de öğrenebiliyorum ama ben öğretmenim ve arkadaşlarımı çok özledim. Evde kal Türkiye.
Evde kal, evde kal.
Öğretmenim, sizi ve arkadaşlarımı çok özledim. Abilerim, ablalarım, size gelince hiç sigara içmeyin bu durumda. Sizi çok seviyorum. Evde kal Türkiye. Hayat eve sığar.
Likey.
Geçecek bunlar, evde kal, evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal.
İstanbul'un en eski çarşılarından biri gün içinde öyle kalabalık olur ki iğne çalışma Landı Sibel yiyor. Güzel çocuk olmanın.
Karıştır ama evde kal, evde kal. Annene babana hikaye anlat, sabah akşam saklambaç oyna, biraz da yardım et onlara. Ama evde kal, evde kal, evde kal.
Birlikte uçtular.
Evet, şimdi ne diyoruz?
Herkes bundan sonra sağlığı için evinden çıkmasın ve her gün bir yere çıkacaksınız sadece maske ve eldiven takınız.
Sevdiklerinizi korumak için evde kal Türkiye.
Ben geleceğimi çiziyorum. Siz de geleceğim için evde kal Türkiye.
Ebeyi izleyip sonra da abimle oynuyorum. Sonra da spor yapıyorum. Evde kal, hayatta kal.
on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Dedelerimiz, babaannelerimiz, büyüklerimiz ev dışarıya çıkmayın, evde kalın.
Evde hayat var.
Süs havuzlarından uzak durmalıyız.
Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Evde kal, hayatta kal.
Evde kal Türkiye. Hayat eve sığar.
Yazarak şifreyi çözelim.
Denebilmemiz için evde kal Türkiye.
Mikroplar varacak uzaya, parklara oyun.
Evde kal Türkiye.
Özledin, arkadaşlarını istedin ama yoklar, evde kal. Yoklar, evde kal. Oyuncaklarını dağıt.